Aydın arkadaşlar, Aydın Nazilli Salı Pazarı'ndan ben çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle dün ortancının e, beyazıyla açmıştık. Bu da moru açalım arkadaşlar. Şöyle katmerli mor. Bu şekilde. Şöyle e, katlı beyaz var ama uçları pembeli. Şöyle koyulaşınca şu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada yine şöyle eflatun var. Pembeli beyazlı var. Çift renkli arkadaşlar. Şöyle pembe var. Kırmızı var arkadaşlar. Şöyle mavi var. Ekrandan tam gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şöyle gösterelim efendim. Ee, fiyatları hızlı geçiyorsunuz demişsiniz. Teşekkür ederim. Her fiyatı söylemiyorsunuz demişsiniz. Doğrudur. Unutuyorumdur. Kusura bakmayın. Ee, ortancalarımız üç yüz elli arkadaşlar. Şöyle renklerini gösterelim efendim. Buradaki gördüğünüz ortancılar üç yüz elli. Bu da fırfırlı pembe arkadaşlar. Dün kırmızısı vardı, satıldı. Bu pembe. Fırfırlı, şöyle gösterelim efendim. Açmadan da güzel yani, yeşil gözüküyor. Şu şekilde. Beyaz var. Şöyle gösterelim. Bunlar üç yüz elli arkadaşlar. Bu da bakla çiçeğimiz var. Burada e, muz ağaçlarımız var arkadaşlar. Burada kanayan kalp kırmızı pembe var. Bu üç yüz arkadaşlar. Fulümüz torba yüz elli. Gardenyamız böyle torba yüz elli. Leyla'mız yüz seksen. Bu da dış mekan arkadaşlar. Yaz kış yaprak dökmeyen, soğuk sıcak etkilemeyen arkadaşlar. İthal bir ürün. Bu üç yüz arkadaşlar. Çok güzel. Güneş gördükçe daha da şey oluyor. Burada e, full Yasemin var arkadaşlar. Motorların sesinden artık. Full Yasemin bu büyük saksılar üç yüz arkadaşlar. Arap Yasemin büyük saksı üç yüz. Bu yıldız Yaseminler iki yüz elli. Bu full Yaseminler iki yüz saksıda. Torbası da var. Evet, bu da torbası yüz elli arkadaşlar. Bu e, Manolya'nın eflatunu. Bu moza çamı. Bu da ithal özel bir tür. Yaprak dökmüyor. Dün göstermiştim. Purşaklı biliyorsunuz, susuz kalmışmış. Bugün gayet güzel arkadaşlar. Bu da dış mekan. Soğuk sıcak etkilemiyor. Bu da dış mekan arkadaşlar. Soğuk sıcak etkilemiyor. Zam, şey, biberiye, melisa. Bu da e, şöyle göstereyim. Baston gülümüz arkadaşlar. Melisalarımız yüz seksen, biberiyemiz yüz yirmi beş. Bu iki yüz elli arkadaşlar. Bunlar iki yüz. Zakkumlarımız torbalar yüz seksen. Şöyle göstereyim. Bu da kırmızı diye aldım. Katmerli diye. Bu kassız, şöyle gösterelim. Bunlar da katlı arkadaşlar. Şöyle açmışını görelim. Katlı pembe.
Saksılar iki yüz elli arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Bu da sarmaşık güllerimiz. Son sarmaşık güllerimiz. Evet, bunlar gölgede kalıp da bulduklarım aç şey arkadaşlar. Bunlar üç yüz. Burada ya-, mavi yaseminimiz var. Şöyle gösterelim. Bu da mercanlarımız var. yüz elli. Bu begonvillerimiz iki yüz elli. Beyaz var. Şöyle pembe var. Bir de, e, turuncu var arkadaşlar. Şirek kulağımız var. Şöyle iki yüz elli arkadaşlar. Çok güzel. Muhteşem. yirmi ikilik saksı olması lazım. Şöyle gösterebilirsem inşallah tekli saksıda. Şöyle. Bunlar iki yüz elli arkadaşlar. Çoğu şey fazla fiyat koymuyorum. Çünkü sezon bitiyor arkadaşlar. Bu var iki yüz. iki yüz arkadaşlar. Şöyle var. Bu da iki yüz, iki yüz, iki yüz, yüz elli, üç yüz elli arkadaşlar. Bunlar üç yüz elli. Şu üç yüz elli. Bu iki yüz, iki yüz ellilik satıldı. Şunlar iki yüz elli, yüz elli. Şu da farklı bir tür arkadaşlar. Bu da iki yüz. Bu da özel bir tür. iki yüz. Burada ithallerimiz var üç yüz. Şu bir, iki, üç, dört. Bunlar üç yüz arkadaşlar. Japon şemsiyelerimiz var. Bunlar da yüz elli. Salon dış mekanda da kullanılıyor. yüz lira. Ee, margaritamız şu iki yüz elli tekli. Pileyalarımız şunlar yüz yirmi. Beş buçuk şu yüz elli arkadaşlar. Eski, eski e, kokulu eski bitkilerdendir. Aloe vera'mız var. Beş buçukluk saksıdaki kaktüsler, sukulentler elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ay şunun dikeni çok çok. Şöyle beş buçukluk saksıdakilerimiz elli. Kaktüsler, sukulentler elli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Burada e, sarı var arkadaşlar. Turuncu var. Sarı, turuncu, bordo ve lacivert var arkadaşlar. Bunlar yüz seksen. Kohlera pembemiz bir adet kaldı iki yüz. Kırmızımız bir adet kaldı yüz elli. Sandalyelerimiz yüz elli arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, kırmızı, pembe ve sarı kavun içi renklerimiz mevcut. Barış çiçeğimiz üç yüz elli. Şu e, çınar begonyalarımız iki yüz elli arkadaşlar. Anaç çok güzeldir.
Şöyle sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz efendim. Cam güzellerimiz var. Gloxinia bardak menekşemiz yüz elli. Şu kavuçumuz var. yüz elli. Özel türlerimiz iki yüz arkadaşlar. Şöyle dekoratif. Şöyle göstereyim efendim. Kırmızı, pembe. Şöyle gösterelim. Bunlar iki yüz arkadaşlar. Bu begonvillerimiz iki yüz elli. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Buradakileri yüz lira. Şunlar yüz elli, şu ikisi. Bunlar yine yüz lira arkadaşlar. Şu yüz elli, kurt gibi olan. Bu dün üstüne normal iki yüzlüktü arkadaşlar. Çok moralim bozuldu. Dün düştü. O da farklı bir türdü. Burada e, fidelerimiz elli. Be, torbada gördük. Kasada ne gördüyseniz elli arkadaşlar. Burada yine e, rozetlerimiz var. yüz lira saksıda. Burada dresinamız var. Şefloramız var. Şurada da para ağacımız var. Şöyle gövdesinin kalınlığını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu da dört yüz elli. Burada yıldızlarımız var. Moru var. Şöyle sarısı, turuncu renkleri var efendim. Şu şekilde. Deve tabanlarımız yüz elli. Patos sarmaşığımız dört yüz elli. Dresinamız bin sekiz yüz. Şöyle e, araka salon çamımız var efendim. Kartonlarımı da görüyorsunuzdur. Bugün kargo günü olduğu için arka taraf komple kargo. İnşallah vakit bulabilirsem hepsini bugün göndereceğim elimden geldiğince. Itırlarımız var. Fesleğenlerimiz var. Artık e, yavaş yavaş sezonu bitiriyoruz. Son bir defa daha gideceğiz sanırım. Ondan sonra bir daha çiçek almaya gitmeyeceğiz. Havalar çok sıcak. Yani bayağı bir sıcak buralarda. Burada kırk, kırk bir gösteriyor ama hissedilen daha yüksek oluyor. Nem şeye mahvoluyor. Çiçeklerin bak arkadaşlar hani sıcaktan mahvoluyorlar yani. Hani ürünler sıcaktan mahvoluyor. Hem çiçek zarar görüyor hem biz zarar görüyoruz. Yavaş yavaş sezonu bitireceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Her şey zamanı gelince. Çınar Begonya.
Hayırlı işler canım benim.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Burada minelerimiz var. Bu çiçeklerimizin şöyle verigatalısı var. Acembu halılarımız var. Kekiklerimiz. Burada yaprak güzellerimiz var efendim. Burada yine gardenya, semizotu çiçeklerimiz. Şöyle gösterelim. Burada yaprak güzellerimiz var. Bunlar yüz. Şunlar yüz elli. Madagaskar yaseminlerimiz var efendim. Şöyle çiçekli. Bunlar üç yüz elli. Şöyle gösterelim. Burada e, begonvillerimiz, şu reyhanlarımız, rozetlerimiz, şeker begonyamız var. yüz elli. Begonvillerimiz var efendim. Şöyle gösterelim. Deve tabanımız. Büyük e, araka el palmiyamız var. Hmm.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnşallah bugününüz yarından da, bugününüz dünden daha güzel, yarınınız ise bugünden daha güzel geçmesi ümidiyle sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın efendim.